Hayırlı günler arkadaşlar. Bu videomuzun konusu aklın ve bilginin bilimden önce oluşu ve bilginin ezeli oluşu hakkındadır. Biz boşuna akıl ve bilgi bilimden öncedir demiyoruz. Bir de boşuna ezeli bilgi de Kant akılcılığından ve aklı bilgisinden önceliktir demiyoruz. Yine boşuna ezeli bilgi de aklı kendine mecbur eden ve mahkum eden bir bilgidir demiyoruz. Demek ki ezeli bilginin bir parçası olan vahiy bilgisi de akli bilgilerden de öncedir. Yani bilgi Kant'ın zannettiği gibi salt akıl ve duyudan gelmiyor. Ezeli varlık ve ezeli bilginin doğru düşünmede en temel öncelikli hak ve hakiki dayanaklar olduğunu zaten söylüyorduk. Daha yakın zamanda da, yani daha sonra bilim adamları toplanarak evrenin bir simülasyon ve tasarlama olduğunu ve bunun da mutlaka daha öncelikli bir bilgi gerektirdiğini ilan ettiler ve karar verdiler. Ve bu simülasyon ve tasarlama olduğunu ilan ettiler. O halde neden felsefe bilgiyi sadece insan aklı ile ve insanın deneme yanılma denilen bilimciliğiyle daraltmaya ve sınırlandırmaya çalışıyor? Yani insani kazanım ve tecrübelerini yok sayarak ve peygamberlerin yaşadığı bunca peygamberin aynı şekilde deneyimledikleri ve tecrübelerinden aynı birbirini doğrulayan vahiy bilgisini neden felsefik fikirlerden dolayı yok sayıyorlar ki? O fikirlerin böyle bir hakkı mı var? Zaten felsefe dünyevicileşmiş, madde, maddecileşmiş ve ideolojik inkarcı haline gelmiş olduğundan artık ilkelerinin yanlış olduğunu ve taraflı olduğunu mutlaka bilmeliyiz.
O halde düşünmek demek ve felsefe yapmak demek, önce bir bilgiye ve inanca sahip olup olmadığını kontrol edebilmektir. Ezeli bilgi ve ezeli varlığa tam inandığını mı yoksa inanmadığını mı iyi bilmeliyiz. Eğer önce bu kontrol yoksa ve ben düşünmüyorum, pardon, ve ben düşünüyorum veya düşünmüyorum diye kontrol etmiyorsam, böyle bir felsefe anlamsızdır. Düşüncede zıt fikirlerden daima biri bilgi, diğerini yani zıddını yok eder. Yani maddesel zıtlar gibi eşit ağırlıkta değildirler. Böyle zannetmek maddeselci bir yanılgıdan ibarettir. O halde maddecilik düşüncenin temel yapısı olamaz. Öyleyse düşünürken artık önce varlığın özelliklerini, olumluluğunu ve noksansızlığını mü müşahede edeceğiz ve sağlamlaştırmamız lazım. Yoksa yokluk, olumsuzluk ve noksanlıklarını mı sağlamlaştırmamız ve ileri sürmemiz lazım? Öyleyse önce varlık, olumluluk ve noksansızlığı temellendirip bu temeli düşüncede sağlamlaştırmamız lazımdır. Mesela her şey yok olma yerine önce var olduğundan ve bu sonraki varlıklar mutlaka kendilerinden öncekinden var olduklarından varlık önce ezeli varlıktan başlamak zorundadır dememiz lazım ve ezeli varlığı ilkelendirmemiz lazım. Ayrıyeten yokluktan varlık var olmaz ve yokluk varı da var edemediğinden önce varlığın ezeli varlık, yokluğun da ezeli yokluk olduğunu iyi bilmemiz lazım. İşte aklı ve düşünceyi böyle önce temellendirmemiz lazım. O halde varlık ezeli, noksansız ve olumlu olduğundan olumlulukları var eden kutsal varlık da önce ezeli olandır. Yani dinin haricinde de olsa düşüncede önce tıpkı din gibi düşüncenin de mecburen ezeli varlığı kutsallaştırması ve varlıkları bilgiyle yaratandır demesi lazımdır. Öyleyse yokluğu, inkarı ve felsefeyi çürütmek normaldir ve varlığı, bilgiyi ve bunlara olan inancı da sağlamlaştırmak normaldir. İşte böylece düşüncede önce en temelden itibaren yanlış tarafla doğru tarafı birbirinden iyice ayırmak lazımdır. Ve her tarafa gereken olan kanaat neyse ona göre davranıp düşünmek lazımdır. O halde artık yokluk varı var edemeyeceğine göre ve her şey kendinden öncekinden ve ezeli varlık sayesinde ve ilke olması sayesinde, ilk öncelik olmasının sayesinde var olup mutlak yoktan var olmadıklarına göre varlık ezelidir. Bunu gerekirse öyleyse defalarca düşünüp tam anlayıp önce buna tam noksansız inanmak lazımdır. Eğer bu inanç gerçekleşmezse o bilgi ve düşünce de noksan ve anlamsız kalmış demektir. Onun için inançsızlık bir noksanlıktır ve gereksizliktir. O halde bunu gerekirse defalarca düşünüp tam anlayıp önce buna tam noksansız inanmak lazım. Zaten iyice düşünülürse düşünce alışkın olduğu yokluktan var olma anlayışını terk edince varlığın ezeli olduğunu mutlaka anlar, noksansızlaştırır ve inanır. Demek ki varlaşma kanununda mutlaka önce ezeli varlık sayesinde var olma vardır ve hep kendinden önceki sayesinde var olma vardır. Ve asla ve asla yoktan var olma diye bir şey yoktur ve bunu kimse izlenimlememiş ve denem, deneyimleyememiştir. Öyleyse evren yoktan var olduysa bile bu evrenin yoktan yaratıldığını gösterir ancak. Çünkü hiçbir şey mutlak yoktan var olmuyor ve ancak kendinden önceki sayesinde var olma kanunu mutlak yoktan var olma kanununu gereksizleştirmiştir.
Öyleyse düşüncede gereklileşen taraf, inanılması ve noksansızlaştırılması gereken taraf ezeli varlık kavramıdır. Ve yoklaştırılması, gereksizleştirilmesi gereken taraf ise yokluk ve felsefik tahmincilik tarafıdır. Yani felsefik tahminlerdir. Zira felsefe ve tahmincilik hala evren mutlak yoktan tesadüfen var olmuştur fikrini savunuyor ve savunmak zorunda kalıyor. Çünkü felsefe dine karşı mutlaka <clears throat> antitezleşme gerektirdiğinden ezeli varlığın önceliğini yalanlamak ve evrenin mutlak sıfır yokluğundan var olduğunu savunmak zorunda kalıyor. Çünkü ya doğruyu savunmak zorundasın veya zıddı olan yanlışı savunmak zorundasın. Yani payına bunu savunma gereği kalıyor. Çünkü yanlış olduğundan yanlışı savunmaya felsefe mahkum olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.